Bugün hiç yataktan çıkmak istemeyebilirsiniz. Adeta yorganınızı başınıza çekip kaybolmak duygusu içerisine girebilirsin. Çünkü gökyüzünde sabah saatlerinde Şiron'un Kat ve Gat'la olan olumsuz bir açısı var. Peki ne yapalım? Bu durumu fark ederek lehimize kullanalım. Onun yerine sabah uyandığınızda zihnen olumlamalar yapmak, olumlu olan kelimeleri tekrarlarsanız gün içerisinde sizi motive edip enerjinizi yükseltecektir. Ay bugün Terazi burcunda seyir halindeyken gündemimiz iletişim, ikili ilişkiler ve para olacak. Gökyüzünde öğleden sonra on beş yirmi altıda gerçekleşen harika bir açı var. Güneş Jüpiter atmıştı. Şans ve hayallerimizi gerçekleştirmemiz için bu göksel konum bize enerjisini akıtıyor. Bugün öğleden sonra daha önceki saatlerde Ay ile Mars'ın bir kare açısı var ki aman dikkat diyorum. Evinizde, mutfağınızda, e, yürürken yolda, trafikte dikkat edin. on beş yirmi altıda Güneş Jüpiter e, sekstil yapıyor ve bu bize bir dilek saati sunuyor. Ve bunu çok iyi değerlendirmenizi istiyorum. Özellikle ihtiyacınız olan e, bugünlerde ne varsa biraz kendinize zaman ayırın gün içerisinde. Şöyle bir telefonunuzu kapayın. Herkesi böyle e, bir dışarıya alın hayatınızdan, dışarı çıkın ve kendinize zaman ayırın. İyi hissettiğiniz zaman hayallerinizi aklınızdan geçirin. Evet, bugün e, günün şanslıları ateş ve hava burçları. Evet ve günün his yüklemesini yapıyorum şimdi. Hayallerimi gerçekleştirmek benim için kolay. Evet dediğinizde bu hisler size tarafımdan yüklenecektir. Güzel bir gün diliyorum.